Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere inci boncukla yaptığım tek sırada biten boncuklu bir model hazırladım. Ve gerçekten çok kolay ilerleyen bir model oldu arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün hazırladığım modelin ipini pembeden, Çin gene pembesine yakın bir pembe arkadaşlar tabiri caizse. Ve kullandığım boncuk da inci boncuğun laylon inci boncuğu arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Tuhafiyelerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Patik boncuğu, patik inci boncuğu diye de geçiyor. Öyle temin edebilirsiniz arkadaşlar. Modeli beğenip yapmak isterseniz. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Elim 21 numaraya yatkın ve ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa 23 numaraya da yatkınsa 3 numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar boncuklu modellerde. Yine elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı. Onu da siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ve bugünkü modelin tığlamasında 3 tane zincir çekerek yarım sık iğne işlemiyle oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Ve hazırladığım modelimde böyle bir model arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı ve kolay ilerleyen bir model oldu. Dediğim gibi ve yaptım, güzel durdu. Sizinle paylaşmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi eliniz yatkınsa 1-2 günde yapabileceğinizi düşündüğüm bir model. Ve yapmak isterseniz yine düz yazmaya yapmanızı tavsiye ederim. Yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Gerçekten çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Dediğim gibi. Ve bu arada videolarımda belirtiyorum arkadaşlar. Takip eden arkadaşlarımız biliyordur. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum ve o nedenle de şöyle kumaş parçalarında hazırlayarak sizlere anlatmaya çalışıyorum ve inşallah da başarılı oluyorumdur arkadaşlar. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Şimdi yeni başlamış gibi başlayacağım. Başlarken nasıl başladıysam o şekil anlatarak devam edeceğim arkadaşlar. Şunu açmam lazım.
Şöyle giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 2 tane zincir çekerek devam ettim arkadaşlar. 1 ve 2. Tığımı ilmeğimden çıkartıyorum ve boncuğa tersten giriş yapıyoruz arkadaşlar. İlmeğimi aldım, çektim ve boncuğu 2 zincirin üzerine aldım. Şimdi şöyle 2 kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Sıradaki ilmeğe ve 1, 2, 3 ve 4 kez çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi 5 tane zincir. Hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattım. 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpırı oluşturduktan sonra buraya 4 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 2, 3 ve 4. Hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Modelimiz sadece bu şekilde devam ediyor. Ve şimdi tekrardan 2 tane zincir, öncelikle 2 zincir oluşturduktan sonra yine aynı işlem. Şöyle tığımı ilmeğimden çıkartıyorum ve boncuğa tersten giriş yapacağım. İlmeğimi aldım, çektim ve boncuğu 2 zincirin üzerine aldım. Ardından 2 kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimiz sadece bu şekilde ilerliyor. Ardından 4 tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum.
Boncuklu model seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de tercih edeceklerdir. Çünkü çok kolay ilerleyen bir model. Ve bana göre tüm modeller kolay arkadaşlar. Yeter ki eliniz yatkın olsun. Eliniz yatkın olduktan sonra zor model yok. Ve yine boncuğu aldıktan sonra iki kez doladım. Aynı işlem ve dörtlü trabzan yaptım. Şunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ve 4 tane sık iğne, ardından hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 2 zincir. Yine boncuğu alarak devam ediyoruz. Modelimiz bu kadar. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum. Dediğim gibi çok hızlı ilerleyen bir model ve böyle boncuklu model seven arkadaşlarımız bunu tercih edebilirler. Çok zarif duran bir model arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırlamak istedim ve bunu anlatmak istedim. Bir de şu şekilde göstermek istiyorum. Ve inşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Ve dediğim gibi ben bu işi hobi olarak yapıyorum. O nedenle böyle bir modele ne kadar boncuk gidecek onu tahmin edip söyleyemem arkadaşlar. Yine boncuğunuzu alırsınız ve yapıyorsanız zaten modele baktığınız gibi anlarsınız ne kadar gittiğini. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup ve beni desteklemek amacıyla bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.